Hoş bulduk. Bizim poşetimiz kalmıştı ama.
Sevgilim, söyle senden başka kimim var benim?
Çalışmıyoruz, araba emekli.
Tamam.
Gel etme nazlı güne, sensin gönlüme. Ölürüm aşkına ya. Of, sarıl bana, beni biraz anlasana.
Öyle doldum ya.
Cengiz abi çok yaşa sen ya.
Abi bu radyolar da güzel.
Kanka video alacak, fotoğraf alacak.
Ellerimi süzersin sevdiceğim yavrucağım.
Yavrucağım, niçin niçin benden kaçarsın?
Amatör olarak müzikle ilgileniyorum. Çırahane Kültür Evi 20 yılı aşkın bir süredir Erzincan halkına hizmet vermekte. Biz de müzisyen arkadaşlarımızla zaman buldukça akşamları toplanıyoruz. Mekanı antika niteliği kazanmış nesnelerle donatması bizim ruhumuza ayrı bir enerji katıyor. Gelenler belleklerinde tozlanmış, silinmek üzere olan görüntülerle karşılaşıyorlar. Z kuşağı biraz daha tercihleri, sevdikleri farklı olan bir nesil ama onların da geçmişle bağlantısını kurabilecek bir köprü niteliğinde burası.
Hukuk Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Erzincan'a geçen sene geldim. O şekilde Erzincan'ı seviyorum. Bu mekana benim ikinci gelişim. Burada hem güzel bir vakit geçirdik hem de ortamı bize ev hissi verdiği için buradan çok memnun kaldım. Mekandaki tüm eşyalar antika ve birbiriyle uyumlu olarak dizayn edilmiş. Birçok odası var ve her oda farklı farklı konseptlenmiş. Işığından koltuğuna, oturma tarzından masasına kadar her şeyi farklı farklı konseptlenmiş ve istediğimiz odayı tercih ederekten her birinin hazzını farklı bir şekilde alabiliyoruz.
2 senedir sıklıkla geldiğim bir mekan ve sıcaklığı, işte zaten yurtta kaldığımız için evden uzak oluşumuz ve rengi, dokusu bize çok iyi geliyor.
Çırahane Kültür Evi işletmecisiyim. Çırahane deyince tarihin yaşandığı mekan aklınıza gelsin. Çırahane aynı zamanda bir zaman yolculuğu. İnsanların gelip eskileri gördükleri zaman yeni nesil eskileri tanıyor. Odalarda fasıllar oluyor, sohbetler oluyor. Gelen arkadaşlar muhabbete geliyor. Zaten Çırahane de ismini çıradan aldı. Eski dönemde insanlar köy evlerinde oturup çıranın etrafında muhabbet ederlermiş. Çırahane bir müze haline de gelmiş gibi. Gelip misafirlerimizin ziyaret ettiklerinde inanın duygulanıyorlar. Aynı zamanda da bir tarih yaşıyorlar.
Biz aslında Z kuşağı denilen kuşağız. Biz buradaki bu mekandaki eşyalara tam hakim değiliz. Burada dedelerimizin, babalarımızın eskiden kullanmış olduğu, görmüş olduğu eşyalar var. Ama burada gelip görüyoruz bu eşyaları. Biz aslında teknoloji kuşağıyız. Biz de aşina olmaya çalışıyoruz.
Dedelerimizin, babalarımızın kullandığı eşyaları çok bilmiyoruz. Buraya geldiğimizde biz de yavaş yavaş öğrendik. Önceden gerçekten bayağı zormuş ama şimdi gerçekten kolay. Bu eşyaların ayrı bir samimiyeti var. Eskileri bize yaşatıyor. Eskiler ne yaşamışlar onu görebiliyoruz rahatlıkla.
Evet, çok güzel çekmiş.